Muhterem Müslümanlar, her insanın kendisine biçilmiş ömrün sonunda kendisini bekleyen çetin ve dehşetli günler beklemektedir. İnsanın tüm varlığıyla kıyama duracağı, esas duruşa geçeceği, gerçek manada kıyametinin başlayacağı dehşetli saatler ve vakitler onu geleceğinde beklemektedir. Bu öyle bir gün olacak ki kişi ne yapacağını şaşırmış bir şekilde şuurunu ve bilincini kaybedecektir. Bu günde Allah'tan başka hiç kimsenin kimseye yararlı olamayacağı bir gün olacaktır. Herkes bütün umutlarını, beklentilerini kaybetmiş, sadece yüzleri ve gözleri Cenab-ı Hakk'a dönmüş bir şekilde çaresizlik içerisinde Rabbinden çare beklemektedir. Kurtuluşun tek çaresi dünyada olduğu gibi ahirette de tümüyle Allah'a ait olacaktır. Bakara suresinin 48. ayetinde bu manada Allah-u Teala Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِ نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا. Öyle bir günden korkun ki, o gün için öyle tedbirlerinizi alın ki kimsenin kimse adına bir şey ödeyemeyeceği ve kimsenin kimse adına ufak bir yararı dokunmayacağı günden korkun. O gün için hazırlıklarınızı görün buyurmaktadır. Evet, o gün hiç kimse başka bir kimse için bir şey ödeyemeyecek gün olacaktır. Hiç kimsenin başka bir kimse için ufak çapta bir yararı olamayacağı bir gün olacaktır. Onun için böyle bir gün için kendinizi hazırlayın, tedbirinizi alın. Bu günden korkun çünkü bu gün büyük felaketler ve dehşetlerle dolu olan bir gün olacaktır. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ. Cezanızın affı için bedel ödenmeyeceği bir gün olacaktır. Çünkü dünyada insan bazı cezalardan kurtulmak için para cezası ödeyebilir. Trafik cezaları ya da başka suçlar gibi belli bir miktar fidye ödersiniz ve o cezadan kurtulursunuz. Fakat ahirette cezanızın düşmesi, cezanızın af olabilmesi için herhangi bir bedel de ödenmeyeceği ve kabul edilmeyeceği bir gün olacaktır. وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ. Hiç kimsenin kimseye şefaat edemeyeceği ve şefaatinin fayda veremeyeceği bir günden kendinizi koruyun. Korkun ve tedbirinizi alın. وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Ve öyle bir gün olacak ki hiç kimseye yardım edilmeyecektir. Yani yardımsız bırakılacaktır. Öyleyse Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Fatıma kızına söylediği gibi ya Fatımete binti Muhammed unkuzi nefseki minen nar. Ey Muhammed'in kızı Fatıma, nefsini yani kendini ateşten kurtar diyor. Fe inni la emliku leki minallahi şey'a. Çünkü ben sana gelen azabı def edebilecek kudrette olamayacağım diyor. Onun için Cenab-ı Hak insanı cezalandırmak istediği zaman ki insan kendisini bu cezaya müstahak edecek, Allah'tan başka hiç kimse kimseyi kurtarabilecek güçte olmayacaktır. Onun için kendini dünyadayken Allah'a itaate ada, onun emrine amade kıl, onun için güzel ve erdemli bir yaşam tarzı oluştur ki cehennem azabından kendisini özgürleştirebilesin, kendini o azaptan kurtarabilesin buyuruyor. يَوْمٌ لَا بَيْعٌ فِيهِ وَلَا خُلَّةٌ وَلَا شَفَاعَةٌ. O öyle bir gün olacak ki hiçbir alışverişin olmayacağı, hiçbir dostluğun, ahbaplığın olmayacağı ve la şefaatun, hiçbir aracılığın ve şefaatin olmayacağı bir gün olacaktır. Çünkü insan bu dünyada alışverişlerle kendisini bazı şeylerden kurtarabilir. Bazı dostları, ahbapları, sevdikleri ona yardımcı olabilir ve bazı insanlar herhangi bir zor durumdan onu kurtarabilmek için aracılık yapabilir. Fakat Allah'ın huzurunda kişi gereken mesuliyetlerini yerine getirmediği zaman o gün hiç kimse kimse için en ufak bir fayda sağlayabilecek bir güçte, bir konum ve statüde olamayacaktır. Ali İmran suresinin 25. ayetinde ise Allah-u Teala Azze ve Celle şöyle ferman buyuruyor. فَكَيْفَ اِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَا رَيْبَ فِيهِ. Gelişinde ve gerçekleşmesinde hiçbir şüphenin olmayacağı o günde onları topladığımız anda onların halleri ne olacak ve nasıl bir duruma düşecekler? Kıyametin vehametini ve dehşetini anlatan bir ayet-i kerime. Yani kesin olarak gerçekleşeceği o günde onları kendi huzurumuzda bir araya getirdiğimizde bakalım onların durumu nasıl olacak ve nasıl bir hal içerisinde olacaklar. وَوُفِّيَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Hiç zulüm ve haksızlığa uğramadan yapmış olduğu iyilikler ve kötülüklerin karşılığı kendilerine tas tamam, eksiksiz bir şekilde ödeneceği bir günde onları huzurumuzda topladığımızda nasıl bir hal alacaklar, nasıl bir durumda olacaklar bir bakalım, göreceğiz diyor onlara. Onun için o günün dehşetinden Cenab-ı Hakk'ın huzurunda nasıl bir pozisyon ve durumda olacağımızı belirlemek için işte bugünün dünyasında bizlere daha fırsat varken, fırsat verilmiş bu ömürde oradaki konumumuzu bugünden ayarlamamız ve bugünden belirlememiz gerekmektedir. Öyle bir gün olacak ki Ali İmran suresinin 30. ayetinde يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْدَرًا. O gün herkes yapmış olduğu doğru ve iyilikleri karşısında hazır olarak bulacaklardır.
Yapmış olduğu erdemli ameller kendisini ıslah eden, kendisini düzelten, kendisine şeref ve onur veren o iyilik ve doğruları önünde hazırlanmış bir şekilde bulacaklardır. Ev ma amilet min su'in teveddu lev enne beynehu ve beynehu emeden ba'ida. Ya da yapmış olduğu kötü ve çirkin hareketler ile kendi arasında uzak bir mesafe olmasını temenni edecektir. Çünkü dünyada işlemiş olduğu çirkin hareketler o gün onun başına bela olacak. Onu Allah'ın rahmetinden, şefkatinden ve muhabbetinden uzaklaştıracak. Onu cehennemin dipsiz kuyularına attıracak olan o kötü amelleri gördüğünde teveddu lev enne beynehu ve beynehu emeden ba'ida. O kişi şiddetli bir istek ve arzuyla o çirkin amellerinin ile kendisi arasında uzak bir mesafe olmasını temenni edecektir. Çünkü o kötülükler kendisini Allah'ın huzurunda mahcup edecek, utandıracak, boynunu büktürecek, rezil rüsva edecek, alçaltacak ve cehennemin kuyularına sürükleyecek ameller olacak. Onun için kişi o yapmış olduğu onursuz hareketleri, bir insana, bir iman edene yakışmayan o çirkinliklerin kendisinden uzaklaşmasını isteyecektir. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ. Biz o gün her ümmeti getireceğiz. Bir şehidin, onlara şahitlik edecek bir kişiyle bütün ümmeti getireceğiz. Bir ümmet, bir topluluk getirilecek ve o ümmet hakkında şahitlik edecek birisi gelecek. Ve ci'na bike ala haulâi şehiden. Ey Muhammed, ey Resulüm, sen de onlara şahitlik edesin diye seni de getireceğiz diyor. Allah Resulü bu ayeti işittiğinde hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Sakalları ıslanıyor ve gözyaşları dizlerine damla damla akmaya başlıyor. Çünkü Allah Resulü o gün ümmetine şahitlik etmesi için getirecek. Ve Allah Resulü, ey Rabbim ben ümmetime nasıl şahitlik ederim diye o günün sıkıntılarına, o günün dehşetine duygu selleri kapılıyor, korkuyor, tedirgin oluyor, endişeleniyor ve o günden ne yapacağını şaşıracağı için hüngür hüngür ağlamaya başlıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, hiçbir günahı olmayan, Allah tarafından sorgusuz sualsiz cennetin sonsuz nimetlerine götürülen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dahi o günde ne yapacağını, nasıl şahitlik edeceğini bilmediği için, ne yapacağından korktuğu için, endişelendiği için ağlıyor, sakalları ıslanıyor gözyaşlarından ve gözyaşları dizlerine kadar akacak kadar duygu seline kapılıyor. Onun için Allah Resulü bugünün dehşetinden böylesine tedirgin olup duygusallaşıyor ve ağlıyorken bizim halimiz ne olacak? Biz orada Allah'ın huzurunda nasıl bir durum ve pozisyonda olacağız? Nasıl acımasız, çaresiz bir halde olacağımızı bugünden Kendi düşüncelerimiz miktarınca düşünmemiz ve hayal etmemiz gerekiyor, tasavvur etmemiz gerekiyor. Ve yuhazzirukumullahu nefse. Allah işte böyle sizleri kendisine karşı uyarıyor. Vallahu raufun bil ibad. Hiç şüphesiz Allah kullarına şefkatlidir. Nasıl şefkatlidir? Çünkü kullarını kendisine karşı gelmemesi için uyarıyor, korkutuyor, kendisinden korkuyor. Yani o gün benim huzurumda mahcup olmamanız için, rezil rüsva olmamanız için, benim rahmetimden mahrum olmamanız için bugünden sizi kendimden korkutuyorum, uyarıyorum, sizlere uyarılar gönderiyorum. Bu şekilde Cenab-ı Hak bizlere o günün dehşetinden haber vererek şefkatinin ne kadar geniş olduğunu göstermektedir. يَوْمَئِذٍ يَوَدُّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَعَسَوُا الرَّسُولَ لَوْ تُسَوَّى بِهِمُ الْأَرْض. O gün öyle bir gün olacak ki Allah'tan gelen gerçekleri saklayan, üstünü kapatan ve örtbas eden ile Allah Resulü'nün şeriatına muhalefet eden, Allah Resulü'nün yaşamına, metoduna, yöntemlerine, sünnetine ve hayat tarzına muhalefet eden, onu takip etmeyen insanlar o gün yerle bir olmak isteyecekler. Yani yerin dibine batmak isteyecekler. Ya Rabbim beni yerin dibine batır diye Allah'a yalvaracaklardır. Neden? Çünkü Allah'ın göndermiş olduklarının üstünü kapatıyorlar. Yani hayatın yüzüne çıkarmıyorlar. Kapatıyorlar. Hayatlarında bu Allah'tan gelmiş olan talimatların izi ve eseri yok. Allah Resulü'nün getirdiklerine, onun sünnetine, metoduna, yöntemine, ahlakına aykırı davranmışlar ve bu şekilde ona isyan etmişlerdir. Bundan dolayı o günün rezilliğinden, alçaklığından ve pişmanlığından dolayı yerle bir olmak, yerin dibine batmak isteyeceklerdir. وَلَا يَكْتُمُونَ اللّٰهَ حَدِيثًا ve Allah'tan hiçbir sözü de saklayamayacak hale geleceklerdir. وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. O günün dehşetini anlatan farklı bir ayet. O gün onların ateşin başına getirileceği gün. Ateşin karşısına, ateşin üzerine ya da ateşin başına getirileceği ve orada dikilecekleri gün, esas duruşa geçilecekleri gün. Fekalu şöyle diyeceklerdir. Ya leytena nuret, ah keşke dünyaya geri döndürülseydik diyeceklerdir. Ve la nukezzibu bi ayati rabbina ve nekûnel müminin ve nekûne minel müminin. Artık Allah'ın ayetlerini yalanlamasaydık ya da Allah'ın ayetlerini hiçe saymamış olsaydık ve müminlerden olsaydık diye Ah çekecekler. Keşke dünyaya geri döndürülseydi. Yani bize küçük bir fırsat verilseydi de kaçırmış olduğumuz erdemli bir yaşamı tekrar geri kazanabilmek için orada çalışıp çabalasaydık diyecekler. Çaresizlik içinde bocalayacaklar. Ne yapacaklarını şaşıracaklar. Çünkü önlerinde azim ve dehşetli bir azap olacaktır. En büyüğü ise Allah'ın rahmetinden mahrum kalacak bir pozisyon ve durumda olacakları için dünyada yapamadıklarını yapmak için, efendim daha iyi olabilmek için, kendilerini ıslah etmek, tamir etmek ve onarmak için tekrar dünyaya gelmek için temenni edecekler, Allah'a yalvaracaklardır. En'am suresi 94. ayetinde Allah-u Teala Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَ فُرَادًا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَ مَرَّةٍ. Sizleri ilk yarattığımız gibi bakın bugün de yapayalnız ve yalın bir şekilde bize geldiniz diyecek. Çünkü insanoğlu dünyada yaratılırken ana rahminde tek başınadır. Tek başına yaratılıyor. Sizi dünyada ilk yarattığımız gibi bakın bugün de yapayalnız, teker teker yalın bir şekilde bana geldiniz diyecek. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَلْنَاكُمْ وَرَاءَ زُهُورِكُمْ. Dünyadayken lütfumdan sizlere vermiş olduğum nimetleri de terk edip geldiniz diyecek. O nimetlerin içerisinde bir hayat sürdünüz. Size vermiş olduğumuz bütün nimetlerden koptunuz, onları terk ettiniz, arkanızda bıraktınız. وَرَاءِ زُهُورِكُمْ, arkanızda bırakıp geldiniz. وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ اَنَّهُمْ ف۪يكُمْ شَرَكُوا. Efendim dünyadayken ortak koştuklarınız, efendim sizi kurtaracağınızı sandığınız kimseleri de göremiyoruz. Nerede onlar diyecek Allah-u Teala Azze ve Celle. لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ, artık aranızdaki ilişkiler de kesildi. وَدَلَّ عَنْكُمْ, onlar sizden kaybolup gittiler diyecek. Dünyada güvendikleriniz orada onlarla arasındaki ilişkileriniz kesecek Allah-u Teala Azze ve Celle. Artık onlar sizlerden uzaklaşacaktır. Çünkü insan bugünün dünyasında güvendiği güçler vardır. Güvendiği adamları vardır. Ya da başka kurumlardan kendisini kurtarabilecek bazılarını çok böyle yükseltmiş olduğu bazılarının kendisini ahirette kurtaracağınız sanacağınız kişiler nerede diyecek Allah-u Teala Azze ve Celle. Hani onlar sizleri kurtaracaktı? Hani onlar sizlere bu dünyada yakın olacaktı? Onlara güvendiniz, onları göremiyorum diyecek. Nerede onlar? Allah-u Teala Azze ve Celle diyecek. Onun için bugün güvenmiş olduğunuz, sizin kurtarıcınız olarak onları tayin ettiğiniz kişiler o gün aranızdaki ilişkiler kesilecek. Ve delle ankum.
O gün onlar sizden uzaklaşacak, gözlerinizden kaybolacak, orada olamayacaklar. Çünkü kendisini kurtaramayacak adam sizi nasıl kurtarabilecek? Paranız geçmeyecek. Gücünüz, iktidarınız, kuvvetiniz geçmeyecek. Ordularınız, adamlarınız, kavmiyetiniz, aşiretiniz geçmeyecek. Konumunuz, statünüz, pozisyonunuz orada geçmeyecek. Hiçbir şeysiniz. Hiçbir şeysiniz. Sadece Allah'ınız olacak orada. Öyleyse sadece Allah'ın faydasının olacağı bir dünyada o faydalı olan zatın talimatlarının eserini, izlerini, hakimiyetini bu dünyada kendi hayatınızda kendinize prensip haline getirecek ve onun hükmünde mahkum hükmedilmiş olarak yaşamak zorundasınız. Çünkü burada olduğu gibi her ne kadar farkında olmazsak da orada da yine biz o büyük zata muhtaç olacağız. Onun dilencisiyiz. Ona muhtaç olacağız. Onun için orada kimin bize faydası dokunacaksa bugünden onu kendimize faydalı bir kurum olarak seçeceğiz ki orada Cenab-ı Hak hani o güvendiğiniz kişiler nerededir diye bizleri ezmeyecek. وَمَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ kimin doğru ve yararlı işler bakımından tartıları hafif gelirse, tartılar hafif gelirse, doğru ve iyiliklerinin tartı kefesi hafif gelirse. Bugün bizler ne yapıyoruz? Cüzdanımızı ağırlaştırmaya çalışıyoruz. Banka hesaplarımızın kabarık olmasına çalışıyoruz. Efendim depolarımızın eşyalarla dolu